Coach.
It's good win for us, win that we deserve. Game previous game we lost last minute, but today we win last minute. Normally this game, even first half, we must uh, result must be four five zero for us. We play much better than our opponent. We miss our chances. The second half again we have, I don't know, maybe ten fifteen minutes that we miss our concentration, our confidence. He conceded two goals. Uh, after that again we take the, uh, the situation in the field. We deserve to win. We miss the again couple of chances. Again we have chance to win. In the end, uh, we must continue to work because we are so young, uh, team. We see that sometimes we have problem in defense, but the same way we miss many chances that we create one against one, that we um, situation that we must work hard. These younger players, uh, everybody of the team is so young. He need time to, to work together to get his confidence. But I have little bit disappointment how we play in defense now, especially last two games, because we concede five, five goals. Okay, in attack we the same miss more than five goals, but score again score three goals. When you score three goals, any game, home, away, we must win. But must continue to work. I'm happy in the way that play players, especially this game, except uh, ten fifteen minutes second half. But especially first half, one of the best half that we play in the here in our stadium.
Ee, güzel bir galibiyet bizim adımıza. Hak ettiğimizi düşünüyorum kesinlikle bu e, galibiyeti. Geçen hafta son dakikalarda etti, yediğimiz golle kaybetmiştik. Bugünse son dakikalarda bulduğumuz golle maçı kazandık. Ama e, maça çok iyi başladık. E, ilk yarıda beş altı sıfıra kadar maçı getirebilirdik. Çok fazla e, pozisyon yakaladık fakat maalesef bunları değerlendiremedik. Rakibimizden bu dakikalarda gerçekten çok daha iyiydik. İkinci yarıdaysa bir on on beş dakikalık e, hem konsantrasyon bir de özgüvenimizi kaybettiğimiz dakikalar oldu ve burada maalesef maç iki ikiye geldi. Sonrasında yine gol fırsatları yakaladık fakat bunları kaçırdık. Son dakikadaysa e, bulduğumuz golle maçı kazandık. Bundan dolayı çok mutluyuz. Biz genç bir takımız. Hatalarımızın üzerine çalışmaya kesinlikle def- devam etmemiz gerekiyor. Defansif anlamda evet hatalar yaptık. Bunlarla ilgili önemli çalışmalar yapacağız. Ama aynı zamanda da hücumda birebirlerde altı tane yedi tane önemli gol kaçırdık. Burada da çalışmaya devam etmemiz gerekiyor ama belirttiğim gibi biz genç bir takımız. Bu oyuncuların uyum içerisinde beraber adaptasyon içerisinde çalışmaya devam etmeleri gerekiyor.
Bununla ilgili sıkı çalışmaya devam edeceğiz. E, defansta dediğim gibi iki maçta şu anda e, bugünle beraber altı gol yedik. Bu benim için bir hayal kırıklığı. Böyle olmaması gerekiyor. Ama aynı zamanda önde e, fazla gol atıyoruz. E, geçen hafta üç gol, bugün üç gol. Ama evinizde olsun ya da deplasmanda üç gol attığınız zaman kesinlikle o maçı kazanmanız gerekir. Kesinlikle kaybedemezsiniz. Maçın geneline baktığınızda ben size bahsettiğim ikinci yarıdaki on on beş dakika dışında oynanan oyundan e, memnunum. İlk yarı gerçekten çok iyi bir oyun sergilemiştik ve bu sezonun en iyi oyunlarından biri olduğunu düşünebiliyor, e, söyleyebilirim on on beş dakikayı çıkartırsak.
For me, especially first, it's uh, more psychological reason. Uh, second, uh, we are, we must work more in defense. When we concede the goals, it's not normal to concede so the goals. Third one, we are so youngers in our experience in this league, but especially this game, we to score any any games to score the goal now last two three games to score two three goals in Super League, it's uh, very good for the same for our side. Today, even we lost, I be we on the uh, we don't win, I be happy in the way that we play. Difference with uh, game in Samsun. Even we take the points there or win, I don't be happy on the way this play. Today, I want to say the same thank you from the, the fans, because he support until the end the team. He maybe this bring us uh, power, he, he luck to score last minute. Even we, we don't win, we be together. I, I many times say that fans, he, team where is together in club, everything can possible. For this we make one good group, good family. We continue to work. Don't make uh, to make some things to lose our minds. We focus in our uh, job. We must, players in me must work very hard. Fans must support in this way. Always, you always we must to be together in good and bad uh, days.
Ee, Ben öncelikle bunun nedeninin e, psikolojik olduğunu düşünüyorum. İkinci e, olarak da savunmada e, böyle basit goller yememeliyiz. Bu yüzden savunmada çalışmaya, sıkı bir şekilde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Üçüncü neden olarak genç bir takım olduğumuzu söyleyebiliriz. E, bu lige baktığınızda tecrübesiz bir e, takımız diyebiliriz belki de. Ama aynı zamanda e, geçen hafta olsun bu, bu, bu hafta olsun üçer gol attık ve maçlarda çok fazla gol bulabiliyoruz. Süper Lig'de bir maçta iki gol bulmak, üç gol bulmak bu gerçekten e, önemli. E, bugün kazanamasak bile ben aslında oynanan oyundan kesinlikle mutlu olacaktım. Samsun maçından fark buydu aslında. Çünkü orada kazansaydık bile ben mutlu olmayacaktım oynanan oyundan. Aynı zamanda taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bugün son dakikaya kadar takımı inanılmaz bir şekilde e, desteklediler ve öne ittiler.
E, onların da bu galibiyette çok fazla katkısının olduğunu düşünüyorum. E, her zaman söylediğim gibi taraftar, taraftarımız, Göztepe taraftarı ve kulüp beraber olduğu zaman her şeyi başarabilir. Bizim önümüzde hiçbir engel kesinlikle duramak, duramaz. E, biz takım olarak sıkı bir şekilde işi, işimize odaklanıp çalışmaya devam edeceğiz. Taraftarlarımızla birlik halinde, onlar da iyi günde kötü günde hep beraber olarak her zaman daha ileriye gideceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.